Sonra Sayın Giritli onu para avcısı olmakla suçladı.
Hangi Sayın Giritli?
Genç olanı. Ah, ayrıntıları sonra konuşuruz bir daha gelişinizde. Gelirken bir çift siyah rugan ayakkabı getirmeyi unutmayın. 42 numara.
Pertev, Ömer Bey'in babasını yemeğe çağırmam hiç iyi olmadı. Kırgınlıkları, kızgınlıkları, düşmanlıkları depreştirmekten başka hiçbir işe yaramadı.
Öyle deme. Bir Giritli'nin yanında çalışanlardan biriyle evlenebileceğini öğrenmiş oldum.
Melek, şu bale sınıfından kurtulmam gerek. Salon bir sürü yakışıklı çocukla dolup taştı. Belli ki hepsi de benim gibi kızlar tanışmak için gelmişler.
O kadar emin olma Tolga. Hem madem istemiyorsun neden kursu bırakmıyorsun?
O kadar kolay değil ki Melek. En hafifleri benim. Onun için de başkuğ rolünü bana verdiler.
E bunda korkacak ne var Tolga? Sen de dalga geçmelerinden mi korkuyorsun? Erkekliğini ispat etmiş bir sürü balet var. Mesela Tan Sağtürk. Mesela... Başka kim vardı? Hatırlayamadım. Bak ne diyeceğim Tolga. Sen babana neden bale sınıfına seçildiğini, seni başkuğ yaptıklarını söylemiyorsun. Derhal alır seni kurstan.
Yaşasın. Teşekkürler Melek.
Zaten acele etmezsen sana bir haller olabilir Tolga. Ben açarım.
Melek, umarım rahatsız etmiyorum ama seninle biraz konuşmak istiyorum.
Hı? Kıyafetine bayıldım.
Ay Melek. Geçen akşamki yemekten sonra kendimi öyle kötü hissediyorum ki. Memduh Ömer'in söylediklerini aldırmaz gibi görünse de sabaha kadar uyuyamamasının nedenlerinden biri bu. Tabii diğeri de benim.
Bir babayla oğlunun anlaşamaması ne kadar kötü bir şey. Ömer Bey de sabaha kadar uyuyamadığında keşke yanında olup onu ben rahatlatabilsem. Ay, ağzımdan çıkanı kulağım duyuyor mu benim? Hı.
Biliyor musun Melek, Ömer'in de ailenin diğer fertleri gibi bu kadar hoşgörüsüz ve dar kafalı olduğuna inanamıyorum. Hepsi benim Memduh'a yakışmadığımı düşünüyor.
Bu çok saçma.
Biliyor musun? Memduh'un bana açılması tam 10 yıl aldı.
10 yıl mı?
Biliyor musun? Bir gün daktilosunun şeridini değiştirmek için çalışma odasına girmiştim. Üzerimde dar bir etek, göbeği açık seksi bir bluz vardı. Tabii beni görünce aklı başına geldi. Hatta aklı başından uçtu desek daha doğru olacak. Ve ne olduysa işte o anda oldu.
Aa, ama ben öyle giyinemem ki. Ya biliyorsun çocuklara bakıyorum.
Beni kollarına almasını, gözlerime derin derin bakmasını ve beni sevdiğini söylemesini asla unutmayacağım.
Aa, sonra da bu söylediğini geri aldı değil mi?
Hayır, bunu ispatladı hem de tekrar tekrar.
Bendeki kadere bak.
Sonra bütün ışıkları iyice kıstı ve beni kendine çekip vücuduna yasladı ve kolunun bir hareketiyle masanın üzerindeki her şeyi yere döktü. Biraz buz alabilir miyim? Buz.
Hı? Hı? Ne? Ne oldu?
Ve işte o zaman ilk defa Memduh'un kulağına aşk sözleri fısıldadım. Ve tabii çılgına döndü. Sonra ne yaptım biliyor musun?
Ben bunu yapamam. Benim ailem çok tutucudur.
Aa!